Kanserin iki farklı nedeni arasında bir ayrım yapmamız gerekiyor. Bir yanda kanser hastalığı veya belirtileri var. Diğer yanda ise kanserin kaza sonucu ortaya çıkması. Yani dışarıdan gelen bir etkiyle oluşması.
Belli bir ölçüde radyasyona maruz kalırsan kanser gelişir. Bu aslında bir hastalık değildir.
Bu birinin sizi kurşunla vurmasına benzer. Ne kadar sağlıklı olursanız olun yine de yaralanırsınız ya da ölürsünüz. Yani elbette kanserin dışsal nedenleri de vardır. Koruyucu maddeler, toksinler ve bu türden unsurlar. Ancak benim görüşüme göre kanserin ana unsuru veya asıl kaynağı zihinsel ve duygusal strestir. Temelde enerji eksikliği dışında kanserin başka bir nedeni yoktur. Hepimiz kanserli ya da potansiyel olarak kanserleşebilecek hücrelerle doğarız. Bağışıklık sistemimiz doğduğumuz ilk günden itibaren onlarla sürekli mücadele eder. Aslında bunlar mutasyona uğramış ya da işlevini yitirmeye başlamış hücrelerdir ve bağışıklık sistemimiz onları sürekli temizler. Bu süreç durduğunda bunun tek nedeni enerji yetersizliğidir. Bu yetersizlik de çoğunlukla zihinsel ve duygusal stresten kaynaklanır. Sürekli kaygı, kuşku ve korku içinde yaşamak, özgüven ve öz saygı eksikliği. En temel etkense umut eksikliğidir. Asıl stres kaynağı budur. Ve ekonomimizle şu anda yaşanan her şeyle birlikte pek çok insan umutsuzlukla ilgili çok büyük bir sorun yaşıyor. Hepimizin şunu anlaması gerekiyor ki kanser aslında bir hastalık bile değildir. Kanser bir belirtidir. Örneğin bir tümör, vücudun bizi hayatta tutma çabasından başka bir şey değildir. Sistemimizde bizi öldürecek o kadar çok toksin var ki bu nedenle vücut bir baloncuk, bir kap, bir tümör oluşturur ve tüm bu zehirleri bir yerde toplayıp, sınırlayarak yayılıp zarar vermelerini önlemeye çalışır. Tümör budur.
Yani e, kanser aslında sizin dostunuz. Tümör sizi hayatta tutmak için uğraşıyor. İşte bu yüzden çok tehlikeli. Eğer biri bir iğneyle, örneğin bir iğne biyopsisiyle gelip bu tümöre batırır ve toksinleri sisteme salarsa, aniden iğne biyopsisinden önce sahip olmadığınız, çok hızlı büyüyen, çok agresif bir kanseriniz olduğunu bulabilirler. Aynı sorun mamografi çekimlerinde de karşımıza çıkıyor. Örneğin bir kişide lenf nodu varsa, e, lenf nodlarımız aslında konuyu basitleştirmek gerekirse vücudumuzun fiziksel bağışıklık sistemidir. Eğer bir lenf nodu gerçekten çok iyi bir şekilde çalışır ve tüm bu toksinleri bünyesinde toplarsa ve bazen içinde aşırı miktarda madde birikirse iltihaplanır. Bu durumda bu toksinlerden kurtulmak ve onları etkisiz hale getirmek biraz daha uzun bir zaman alır.
Yani mamografi çektirdiğiniz zaman kadın vücudundaki en çok bez dokusu barındıran bölgeye, yani memeye tam yirmi üç kilogramlık bir basınç uygulanır. Eğer bu lenf düğümü patlamaya hazır bir sivilce gibi görünüyorsa ve siz bunun üzerine yirmi üç kilogramlık bir basınç uygularsanız bu kesinlikle iyi bir şey olamaz. Genellikle bu patlar ve kansere yol açan da tam olarak budur. Yani mesele sadece her mamografinin istatistiksel olarak kanser riskini yüzde iki oranında arttırması değil, aynı zamanda örneğin uygulanan basıncın kendisi bile mamografilerde kansere neden olabiliyor.